Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'da gameplay videosu değil arkadaşlar. Bugün challenge yapacağız. Nasıl bir challenge yapacağız? İlk bulduğumuz silahla birinci olacağız. Tabi bu klasikte değil. Eğlencede keskin nişancı modunda. Tabanca bulursam tabancayla olmaya çalışacağım. Umarım tabanca gelmez. Şöyle güzel bir AVM falan gelirse bir ihtimal daha önde olabiliyorum kazanmak için. Şimdi o zaman videoya geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım ve yorum kısmına ileriki videolarda ne tür içerikler çekeceğimi, yani çekmemi istediğiniz challenge, başka videolar varsa belirtmeyi unutmayın. Ben de sizi mutlu edeyim bu şekilde sizin istediğiniz videolar çektiğim sürece. O zaman laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet dostlar, zar zor olsa da Georgopol'a yetişmeyi başardık ama kimse gelmiyor galiba. Evet, bir kişi, iki kişi geliyor. Dur bakalım, dur. Ver bana şuradan güzel bir AVM de. Aha, o ne? SKS, güzel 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 güzel. Neredesiniz? Aha. Hacım, hakkınızı helal edin, bunu yapmak zorundayım. Onu orada ben sana tutturmam bu arada. Yani o işi bir unut. Evet, iki tane Arap kardeşimizi lobiye yolladık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Diyeceğim de SKS bulduk. Sonuçta SKS ile devam edeceğiz. Dur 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 dur. Ben şunun mermilerini bir alayım. Kusura bakmayın 24. Evet. Bu arada dostlar bir daha M20 pardon SKS bulursam ikinci silah olarak onu da kullanabiliyorum derken onu da buldum. Evet, şunu da mermilerini ver. O zaman yavaş yavaş şuraya doğru gidelim. Çünkü buraya kimse gelmedi. Bu mermi de bize yeter. Dürbüne gerek yok ya. Evet. Hadi bakalım. Evet dostlar, şu anda şu şekilde ilerliyorum. Bakalım ne tür adamlarla karşılaşacağız. Millet birbirini yiyor ve ben hala... Allah!
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aklım gitti birden öyle. Sonuçta MK'yla sprey atıyor. Evet. Evlerde de biri var. En iyisi evlere basmak. Yapma. MK'lı yapma. Burada mısın? Hadi bakalım. Bilal ve diğerinin ismini okumadım. Okuyamadım daha doğrusu. Ver abi ver. Ayda.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Olsun alalım alalım.
İçim gidiyor.
Devam et. Neyse en azından uzatılmış falan bulduk. Bu sayede dur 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 can basmadık. Fazla önemli değil zaten AVM'ye falan tek diyeceğimiz için çok da sıkıntı değil. Bak 8x'e. Evet, serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başka rakip aramaya doğru. Şimdi güzel bir 4 kişiyi harcadık. Ama oyda. İşte aradığım sesler bunlar benim. Bakalım galiba şu evdeler. Emin değilim, ses o taraftan geldi ama. Şimdi biraz da şu ikinci silahımızı kullanalım. Atmayacağım bir şey. Bak ya. Aha. Üstüme geliyor. Hayda hocam. Ayıp. MK ile öyle bize 3. şahıstan falan izliyorsun. Evet. Bunda da güzel bir AVM var ama ne yazık ki onu da alamıyoruz. Neyse diğerlerine doğru gidelim. Adam azalmıyor. Biz azaltırız diyerekten günün sloganını da yapmış olduk. Şimdi diğer rakiplerimize doğru gidelim. Buranın çatısına çıkılıyor. Evet, adamlara doğru geldim ama bir ses geliyor. Aşağıdan geliyor ses. Olsun. Evet, çok tehlikeli bir yerdeyiz. Bir saniye. Kardeşim benim. Lan. Dur. Bak ya. Öl bakayım bir. Evet. Oyunun gönderdiği beleş killerimizi de aldık. Hediye olarak. Şimdi şuradan karşı çatıya hop atladık. Neredesiniz bakalım diğer AVM'li kardeşlerim. Buradan da şuraya atlarsam galiba onları göreceğim. Ama her an şuradan çıkan küçük bir AVM mermisine ölebilirim. Derken evet, ses de bu taraftan geldi zaten. Şaşırdık mı? Hayır. Engin şov yaptı. Engin sakin ol. Alan aslında arkada Engin. İlk başta sen hareketleneceksin. Sabırlı davranmak bazen gerçekten hayat kurtarıyor. Ben de şu anda hayatımı kurtarmak amacıyla sabırlı davranacağım. Çünkü Engin tehlikeli bir oyuncu.
Aha. Ulan. Ulan nasıl? Lan oğlum nasıl ya? Hiç problem değil. Hiç problem değil. Engin. Engin'i korkutalım bakalım be. Ona nefesinden daha yakın olduğumuzu şu anda bildirimle yolladık SMS olarak. Umarım mesajı almıştır ve görmüştür. Evet, büyük ihtimalle gördü mesajı. Çünkü sesler yakınlaştı. Ne oluyor? Hocam ne oluyor? Bizim evde birileri var. Karşı evde de birisi var. Dur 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 dur. Evet. Öyle bir dünya yok. Yamyama bak, yamyama. Kilimi çalacak. Evet, devam ediyoruz. Alan geldi. Yapacak bir şey var mı diye düşünüyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bu durumda alana kaçacağım. Evet. Alana ölecekler büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Beklersem ben de alana ölürüm. Ya da bekleyeceğim. Allah. Engin kanka seni vurdum ama galiba ben de öleceğim. Engin'cim hakkını helal et. Bildirimimi almış. Güzel. En azından mesajlarına bakıyor. Evet, şimdi şurada bir canımızı toparlayalım tekrardan. Yeleğimizi falan ver. Kendimize bir gelelim. Çünkü rakiplerimiz iyice azaldı. Seni bir bas. Bakmayın arkadaşlar öyle. Aslında şanslıyız. İptal. Yoksa yani tabanca falan gelse maazallah Engin'e karşı zor anlar yaşayabilirdik. Adam MK'yı oto olarak kullanıyor sonuçta. İşte bugün günümüzdeyiz diyerek devam ediyoruz. Fazla açıktan gitmek istemiyorum. Çünkü alan iyice küçüldü ve her an her yerden adam çıkabilir. Korkusuyla hareket ediyorum. Ama gene de açıktayım yani. Şimdi bu evin yeri berbat. Berbat da. Şuraya çıkalım bakalım bir de. Aha gördüm.
Arkadaş, yerimizi belli etmekten başka hiçbir şey yapmadık. Sıkıntı yok. En üst kat. Şimdi alanı ileriye kapanacak. Alan dışından gelen var mı? Sanmıyorum ama kontrol. Şimdi o zaman hop bir aşağı atlayalım. 2x'imizi buna takalım. Ve ilerleyelim yavaş yavaş. Her an yerde yatan birine ölebilirim. Yani sonuçta burası Erangel. Hiçbir şey. Allah Allah. Tek yedi. Bu da büyük ihtimalle PUBG Mobile'ın bize hediye ettiği killlerden biriydi. Devam edelim. Diğer insancıkları bulmaya. Şu anda yani videonun altına yazacağınız yorumları gerçekten bayağı merak ediyorum. Çünkü yani ileriki bölümlerde neler yapmamı istiyorsunuz? Merak ediyorum açıkçası. Bakalım ne tür çılgın fikirler gelecek. Bu arada videoyu buraya kadar izlediysen beni kırmayıp aşağıdan 3 saniyeni alıp bir like atarsan gerçekten çok memnun olurum. Bir de abone değilsen abone olmayı unutma kardeşim diyecektim ki alan dışında mı çatışıyorlar AVM ile falan. Galiba alan dışında ve ben sizi bu alana almayacağım. Eğer alan dışındaysanız. Arkadaşlar. Ve siz ölürsünüz ya. Beleşkil baldan tatlıdır diyerek devam ediyoruz arkadaşlar. Hakkını helal et kardeşim benim. Orada iki kişi, burada tek kişi kaldı. Evet, biri daha gitti. Şu an gerçekten oyunun kilit noktasındayız. Her yerden adam gelebilir. Derken son bir. Kontrol amaçlı burada. Neredesin? Hop. Tony Montana diyerekten videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Sende ne varmış da o tarafı izliyorsun? Ses kasmadan etmeden bakalım. Oo, tehlikeli oyuncu. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Buraya kadar izlediyseniz dediklerimi yapmayı unutmayalım. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Az önce dediğim gibi. İleriki bölümlerde de ne çekmemi istiyorsanız belirtin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.